Merhaba arkadaşlar, Cool Gaming yanında hoş geldiniz. Ben Hüseyin Mücadele'de C4D nereden indirilir, nasıl indirilir, nasıl kurulur ve içinde nasıl Minecraft ile ilgili atıyorum şey yapılır yani onu göstereceğim. İlk, aslında ilk değil, ikinci videom olduğu için kusurlarım olabilir. Her indiren bir like atarsa ben de çok mutlu olurum. Şimdi ben zaten yorum açıklamaya tam iki tane link koyacağım. Bir dakika. Bir link koyacağım. Bir linke ikisini de sığdırdım çünkü. Cool Gaming C4D Round. Bunun linkini koyacağım ben size. Şöyle açayım. Şöyle 131 MB. Başka yerlerde 3 GB falan bulursunuz genelde. Şöyle yazayım mesela. C4D Full. Benimki full bu arada, demo değil. İndir. İnternetim de çok yavaş, kusura bakmayın. Bakıyorum sağlam linkinde varmış. Şu aşağı doğru inelim. Boyutunu yazmamışlar. Nasıl bakabiliriz boyutuna? Şu 64 bit değil, 32 bit. Benim indirdiğim için hem 32 bit hem 64 bit karışık var burada. Bunu da buradan söyleyeyim. Bir şey indirdiğim. 860 MB. Benim ya şey yaptığımsa 130 MB falan yani, düşünün siz. Şuradan çekilirsin. Ha. Kapat, kapat, kapat. 131 MB. İçinden ne çıkıyor? 32 bit 64 bir şey çıkıyor. Beni oku yazıyor. Ben yazdım. Başka bir de FMR 5 var. Şimdi hepsini anlatacağım. <clears throat> Öncelikle açıyorsunuz. Ben hemen açıp geliyorum programı. Şöyle bir klasör çıkacak indirdiğiniz yerin içinden. 60, 32 bit 32, 64 bit 64 seçiyorsunuz. Benimki şu anda 32. Bahsettiğim gibi her indiren bir like atarsa devamını çekerim bu şeyin. Banner yapımından profil fotosuna kadar, animasyon intro yapımına kadar, normal 3 boyutlu intro yapımına kadar, işte benim önceki değil, ondan önceki videomda değil, ondan önceki videomda yaptığım introlar zaten vardı. Çekilişi de var. İntro, animasyon intro çekilişi yapıyorum. Videolarımdan bulabilirsiniz. 2 video önce olması lazım. Açıldı. Gördüğü gibi demo falan değil.
Şurada da 32 bit yazıyor. En üstte solda. Böyle açılacak. Sizde de açıldığında. Ve de bir dosya daha gelecek içinde. Onu da şöyle göstereyim. Yeni klasör 7. FMR 5.0. Bu zaten onun içinde. Bir sürü dosya var içinde. Bunları görmeyin. Şu FMR 5.0 lib4d yazanı. Onda da dosya lib4d diye yazar zaten. Sürüklüyorsunuz. Bırakıyorsunuz. İşim kalmadı bunda. Evet. Bekliyorum. Dönüyor. Bu kadar yavaş olmaması lazımdı. Neyse. Artık gelsin. Göstereyim. Ne? Şunu FMR 5.0 alıyorsunuz. Sağdaki siyahla bırakıyorsunuz. Büyük alan var zaten. Kapatın hemen. Bu da size çıkarsa kapatın zaten. Gördüğünüz gibi geldi Steve. Şöyle sağ üstteki 4 şeyden yakınlaştırıyorum. Zaten diğer videomda vardı. O videoyu görürseniz izlersiniz. O videoda çok detaylı anlatmıştım çünkü. Şu ellerinden falan tutaraktan şekiller verebilirsiniz. Değişik değişik böyle ayaklarını şey yaparsınız. Filan filan. Skin'i de şöyle değiştireceksiniz. Sağda skin yazıyor. 3 noktaya basıp skin dosyanızı seçeceksiniz buradan. Bulursam bir dakika hemen. Bulamadım. Bulacağım ama. Denemelerdedir. En altta. Seçtim. Gördüğü gibi skinim geldi. Az aşağı inip hemen second layer'larını açıyorum şuradan hepsini tıklayarak. Böyle daha hoş duruyor. Anlık görüntü alalım. Görüldüğü gibi ben uğraşmadım şu anda. Saçma bir şey oldu ama siz de yapabilirsiniz. İntro yapımı zaten sonraki videoda anlatacağım. Bu videoya 5 like gelirse nasıl burada intro yapımını anlatacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yapımını anlatacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You make me. Tango. Found myself waking in the same.